Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Piggy'nin dördüncü bölümündeyiz. Hatırlarsanız en sonki bölümde çok kötü olay olmuştu yani. Hiç oynayamamıştık abi ama bu bölümde oynayacağız. Neyse o zaman biz videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri de açın ha. Açın açın. Neyse. O zaman videoya geçelim. Ve arkadaşlar Piggy olduk. Evet. Ve evet arkadaşlar başladık. Bu arada skinimi gördünüz herhalde. Ombra. Bu skin'i nasıl aldı, alacağınızı biliyorsanız artık yani yapabilirsiniz, yapın yani. Ama bu skin'i almak gerçekten çok zor. Kitap ikide bir yeri, yani kitap ikide bir chapter bitirmeniz gerekiyor. Break Out diye bir chapter. Onu bitirmek de imkansız biraz yani. Süreniz de var. O kadar düşünün yani. Sürenizin olmasında da bir çok şey. Ama ben bu Ombra skiniyle kazanacağımı düşünmüyorum. Bakın şimdi. Şunu alırsanız eğer insanların yerini tespit edebiliyor. Gördüğünüz gibi kız öldü. Ya bakın. Kim nerede onu buradan takip ederek alabilirim. Ama kendileri bilmiyor tabi. Mesela arıyor herkese. Ya bulduğu kişi buluyor. Bu arada şurada bir bug var arkadaşlar ama o bug ciddi ciddi herkes yapabiliyor o bug'ı. Aa, nasıl yakalayamadım? Bu arada şuraya bir tane bir balon çekelim. Buraya kadarmış onun için. Hayat. F P S'imiz kırk altı, tamam. Normal. Bu arada arkadaşlar videonun sesini kıstım çünkü önceki videoda bir, bir kısımda öldüğümde ciddi ciddi bayağı ses geldi. Yani düşünün, bayağı ses. O yüzden ben de videonun sesini tamamen kıstım artık. O sesi düzeltene kadar böyle gelecek videolar. Zaten eskiden de böyle çekiyordum. Şimdi de böyle çekeceğim. Ama inşallah bir sıkıntı olmaz. Bakalım video kaydımız var mı? Evet varmış. Şurada bir bug var. O bug'ı player'lar eğilerek yapabiliyor. Evet öldüm gördüğünüz gibi. Bu arada bunun ölme animasyon, bunun vurulma animasyonu yok. Yani normal Piggy'ler işte kafasını eğer ya aşağıya doğru. Bu normal böyle baka baka duruyor her yere. Hani nasıl, nerede hayatta kaldığını bulamıyorsunuz. Bu arada bir daha basalım.
Çok enerjimizi harcıyormuş fare ya. Bak bu fare şimdi nereye kadar ilerler onu bilmem işte ben. Oo, aşağıdan birini bulu. Aa, zıpladı ya. Hemen şuraya bir tane alarm trap koyacağım. Alarm. Bu da alarm trap ama bunun alarm trap'i ne ben de bilmiyorum valla. O burada işlemez. Alarm trap koydum bir tane. Ve sanırım farem bitti. Evet, farem parçalandı. Gitti fare, gitti. Player sandım şu çiçeği ya. Bir dakika. He, yemez o. O yemez. Hayır. Kız hayatta kaldı ya. Dur dur. Şunu yakalayayım bir. Durun, şuraya bir tane alarm trap koyacağım. Ama koyabilirsem tabii. Hop, öldürdüm. Buraya kadarmış onun hayatı arkadaşlar. Alarm trap'ime yakalandı. Çünkü oraya koymak da mantıklıydı aslında. Şöyle bir tane şuraya alarm trap koy. Arkadaşlar sadece beyaz anahtarla İngiliz anahtarını bulmaları gerekiyor. Öyle kaçarlar. Bu arada her zamanki gibi yine bakalım video. Evet, dört dakikadır birilerini bulmaya çalışıyoruz. Bence artık O B S'e bakacağım. F P S için bakarım. Ben şuraya bir tane balon koyayım. Balon koydum. Çünkü balon da gerekli. Bak. Adam balona yakalandığında orada gözükecek. Kule. Orada balon şişecek. Eğer ben bahçeye gidersem ama yani kurtulabilirim. Alarm trap'i neden yanımda saklıyorum? Bunun belli sebepleri var. Yani alarm trap çünkü az önce işimize yaradı. Yani çok kısa bir süresi de olsa alarm trap işimize yarıyor burada. Bakın mesela bu durun, şuradan şöyle bir inelim. Adamla aynı yerden düşelim şöyle. Durun ya, şuraya bir tane trap koymam gerekiyor. Hah. Trap koyduk. O trap'e ihtiyacımız vardı bizim çünkü. O trap'i koymazsak eğer bak. Adam mesela hop, adam öldü. Şimdi diğer arkadaşımız nerede acaba? Onu bulalım. Şurada. yüzde yüz şuradan gelecek.
Yok. Ben hayal görüyorum herhalde. Vallahi öbür arkadaşımızı bulamadım ben arkadaşlar. Artık bakalım neredeymiştir. Viu viu viu. Viu viu. Şu an burada trap'imiz duruyor. Bu arada belli bir süreden sonra trap'ler de yok oluyor. Üstündeki sarı bar bittikten sonra trap, oradaki trap yok oluyor. Bu arada aa, oyun bitmiş. Adamlar kapıyı açmış. Neyse ikinci tura geçelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Video kaydımız altı dakika olmuş direkt. Yuh. on dokuz F P S ne? Hı, tamam. Arkadaşlar bu arada tekrardan devam ediyoruz. Ee, evet devam ediyoruz. Bu arada sıkıntı büyük. Evet. Sıkıntımız bayağı büyük. Şuradan bir şu kapıya girelim. Buradan bir anahtar vuralım. Vuralım ne ya? Bulalım işte. Arkadaş. Bu arada yine player seçtiler. Bu, bu server, bak bu server'ı beğendim ben. Player'a sarmış adamlar. Hadi kanka yapabilirsin. Evet, Piggy orada. Piggy orada. Şuradan ayda. Buradan mı çok glitch yapan var? Arkadaşlar bu haritada çok glitch yapıyor insanlar. Böyle maalesef hainler var aramızda ve burada bir şey yok. Harika. Aklımda fikir var. Piggy çekilsin bir oradan. Aa, oluyordu. Oluyordu ya. Oradan zıplasaydım olurmuş. Piggy o bizde yemeyecek. Hop şunu alalım bir Doggy'ye verelim abi. Bu arada Piggy normal siki, Piggy'nin normal kostümü artık. Yani ne yaptıysınız, ne yaptınız Piggy? C B D. Boom. Hadi görüşürüz Piggy. Evet. yirmi saniyeliğine bay bay dedik Piggy ama yirmi saniye hızlı olmam gerekiyor. Hayda. Hiçbir şey bulamıyoruz ki bize. Sanırım Piggy uyanacak. Hop hızlı.
Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, az önceki fail bir daha devam etmez umarım. Ve yine House seçildi ama bu sefer bot. Bot oyun modunda oynayacağız House'u ama kesinlikle bu bir fail olmayacak ama merak etmeyin. O iş bende. Bu haritadan artık bir haritadan kaçmam gerekiyor. Üçüncü. Çünkü hiç oynayamadım. Adamlar da beni bıraksın bir. Adamlar ölmüş herhalde arkadaşlar. Bana yardım etsenize. Nasıl lan? Yo açmam ki. Yo yo açmam ki. Yo açmam. Hey, bana ver o anahtarı. Çünkü sen kullanam kullanmayı beceremezsin Bacon. Zaten siz oynamayı bile beceremezsiniz ki. Ben de beceremiyorum lan. Önceki turu düşünür az. Neyse. Şu an kırmızı anahtarı açarsam ölümümüzü göze ölümümüzü taşıyabilirim yanlışlıkla. Kesin Piggy atlayacak. Atlamıyor. Oha, Piggy ne yapmış lan? Piggy'ye ne yaptınız? Piggy zıplıyor. Gelemezsin ki, gelemezsin ki. Hopa. Şöyle ben bir görünmez olayım arkadaşlar. Görünmez olunca normalde botlarda böyle görünmezlik basmak ancak botlarda işe yarıyor. Çünkü bunun taktiğini biliyorum, kesin açılmıştır kapı. Mavi anahtarı şu an almayacağım çünkü videodayım. Tam artık alabilirim. Ya da almaya gerek kalmadı zaten. Durun, şurada Piggy şuradaysa insanlar çünkü Piggy'yi kontrol ettiği için onu koyalım. Bu da Piggy eğer bunun yakınlarındaysa önceki videoda anlat. Evet, gördüğünüz gibi olan oydu işte bunda da. Piggy neredeyse onu görebilirim. Ama bir süreliğine bunda bir bar yok ve siz de göremiyorsunuz. Bunu ta takip ettirdiğim için şu an Piggy yakın, yakınımızda olmadığı için keşke bu aynı zamanda player'ların da yerini gösterseydi. Öyle bir şey yapsaydı keşke ama maalesef oyun koymamış. Evet, bir dakika durun. Şu halıya bir tane koyalım. Evet. Gerekli çünkü. Evet arkadaşlar, bundan bahsediyordum. Bundan bahsediyordum. Gördünüz mü? Durun, I'm recording diyeyim.
Evet. Korksun ya da hızlıca adam kaçtı. Yani ikisinden biridir yüzde yüz. Şunu alalım önce. Bunu aldıktan sonra turuncu anahtarı alacağız. Sanki hiç girilmemiş gibi bir de burayı kapatalım. Heh. I'm recording dedikten sonra sanırım oyuncular korktu hemen. Orada bu haritayı bitirdikten sonra videoyu sonlandıracağım. Video süresi geçiyor. Üçüncü oyundan daha uzun süre. O fail olduğu için beş kere oynamıştık. Ama bu fail olmadığı için aslında biri fail değil. İkisi de fail oldu lan bu videoda. Durun şöyle bir açayım şurayı. Daha sonra gerekirse bir de üstüne burayı açalım ha. Şöyle biraz hızlanalım. Burada bug yapabiliyoruz. Speedrun'da kesinlikle burayı kullanmalıyız. Çok komik. Aynen adam korkmuş. Hayır hayır. Hayır bu sefer olmaz. Bu sefer ölmeyeceğim arkadaşım. Bu sefer ölmeyeceğim asla. Hayır hayır hayır. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Hayır. Böyle de geçebiliyorsun lan. Az kalsın videonun sonuna geliyorduk. Az kalsın videonun sonuna geliyorduk. Ama isterseniz beşincisinde de eğer Piggy'ye ya da eğer Piggy'ye ölürsem videoyu bitirmemi ister misiniz? Yani Piggy'ye öldüğüm zaman her şey biter. Öyle bir şey yapabiliriz de. Şu an evet. Domuzcu yirmi saniye uzaklaştırdı. Ben de bir green gear aldım şöyle. Az kalsın video bitecekti az arkadaşlar son anda. Bu arada glitch yaparak şey yaptı. O mor anahtardan çıkıyor silah ama adam mor anahtarı açmadan almasının sebebi biliyorsunuz ki Noob versus. Pro versus hileci videomdaki taktiği kullandı adam. Yani o taktik. Ha, kapat onu da, hop kaçıyoruz ve evet. Neyse arkadaşlar, o zaman burada videoyu bitirelim. Video süresine bakalım. on beş. Önceki videodan daha uzun oldu bu. O zaman burada videoyu bitirelim. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.